Herkese İmra Güzellik'ten merhaba efendim. Ben de kaşlarımı yaptırdıktan sonra şu özgüvenle size microblading bilgisi vermeye karar verdik. Gelen sorulara istinaden öncelikle çok teşekkür ediyorum. Videolarımız sevilmiş ve bir sonraki için hep konu belirlemeye yardımcı oluyorsunuz. Microblading için bilgi veriyorum. Microblading üç D kıl tekniği uygulamasıdır efendim. Kalıcılığı bir buçuk ila iki yıl arasında değişir. Yağlı ciltlerde biraz daha az, bir buçuk yıla yakın, daha kuru ve karma ciltlerde ve normal dengeli ciltlerde de iki yıl kullanabildiğimiz bir uygulamadır. E, microblading isminde de olduğu gibi mikro kanallar açılarak blade şeklinde bir kalemle kaşlarımıza yaptığımız uygulamanın ismidir. üç D kıl tekniğinde geçen de tamamen blade ile çizikler halinde yapılan uygulamanın ismine de üç D kıl tekniği adı veriliyor. Peki bu uygulamaya nasıl karar veriyoruz ve nasıl yapıyoruz? Öncelikle altın oran dediğimiz bir sistem var. Bu altın oranda kaşınızı bir altın olan cetveliyle çiziyoruz. Cildinize ve yüz yapınıza uygun şekli belirliyoruz. Akabinde doğru rengi belirliyoruz. Pigmentleri birbirine karıştırarak cildinize, saç renginize ve kendi kaş renginize uygun pigment rengini seçiyoruz. Sonra lokal anesteziyle uyuşturup sizin daha konforlu bir işlem geçirmenizi sağlıyoruz ve sonra da iki tarafın onayı ile beraber işleme başlıyoruz. İşlem bittikten sonra ise on beş ila yirmi gün sonrasında sizi bir rötuşa davet ediyoruz. Bazı ciltlerde bu bir ay sonraya da uzayabiliyor. Ee, tamamen efektif bir uygulamadır. Kimler tercih eder? Ee, kaş yoğunluğu olmayan, aralarda boşluk olan ve şeklinden rahatsızlık duyan, daha yeni bir şekle ihtiyacı olan, e, ihtiyaç duyan herkes e, gönül rahatlığıyla tercih edebilir. İşlem sonrasında ise dikkat etmemiz gereken birkaç kural var. Bunların ilki üç gün kesinlikle su değdirmemek, bir hafta boyunca da devamlı suretle nemli tutmak. Biz bunun için vazelin öneriyoruz. E, minik kabuklar bağlayacaktır ve min, e, boya fazlalığını kaş atacaktır ve ufak tefek kaşıntılar yaşayacaksınızdır. Orada vazelini arttırıp kaşımamayı öneriyoruz. Ve sonrasında da gayet güzel kaşlara kavuşmuş oluyorsunuz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz efendim.